Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir ne parkurundayız? Boru parkurundayız arkadaşlar. Yeni boru parkurunda. Bugün ise güzel bir parkur yaptım. Bugün eski efsane arabaları yarıştıracağız. Çok güzel arabalarımız var. Öncelikle Renault Clio'yu görüyorsunuz. Clio'nun bunu gör, bunu dışarılarda görürsünüz elbet. Burada Lada Samara var. Tabii çok iyi biliyorsunuz bu arabayı. Hemen burada Kartal'ı gördünüz. Tofaş Kartal en bilinenlerden, eski efsaneler arasında. Tempra gene çok biliniyor arkadaşlar. Burada Skoda'nın favorit modeli var. Çok sevilen bir araba. Bakın çok fazla bilinmez ama çok isteniliyordu. Burada Ford Taunus var. Arabalar gerçekten çok eski ve efsaneler listesinde olan arabalar. Bugün yeni boru parkurundayız. Kaptanla başlayacağız. Renault Clio'yu kullanacak. Clio'nun performansını merak ediyorum. Bir de şöyle söyleyeyim. Bakın bu normal Renault Clio değil arkadaşlar. Onun R S versiyonu olması lazım. Yani çok çok güçlü. Normal Clio gibi değil bu yani. altmış yetmiş beygir değil. Çok çok güçlü bir araba. Bakalım ne yapacak. Şu an için yeni boru parkurunda kaptanı izliyoruz. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Ve siz de favori arabanızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Yeni boru parkuru. Yalnız çok güzel olmuş ha. İyi yapmışım. <laughs> Hadi bakalım şu an için izliyorsunuz. Dikkatli olması lazım. Dikkat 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 dikkat. Aman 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 aman. Sakin. Sakin. Çok acele gerek yok. Sağ tarafa dönüş geldi. Boru parkuru. Kaptan Clio gidiyor. Abi ilk yarışandan da diskalifiye olunmaz ki. Biraz gitseydi bari. Daha parkurun çok başında diskalifiye geldi. Yalnız arka teker ne oldu öyle? <laughs> Yamuldu resmen. Kapı koptu, kaput koptu. Sanki hasar testi yapıyoruz. Alt üstü bir boru parkuru. Ama gördüğünüz saçmalığı. Şu an için Demir Adam arabasına bindi. Lada Samara'yı kullanacak. Gene eski efsane arabalardan bir tanesi. Çok seviliyor. Özellikle Azerbaycanlı takipçilerimiz çok seviyor bu arabayı. Ve ben de artık siz diye diye ben de sevmiyorum <laughs> başladım yani. Şu an için Lada Samara'yı izleyeceğiz. Bak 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 farlarını yarı çalıştırıyor. Tamam boş ver Demir Adam, far yarışması yapmıyoruz şimdi. Boru parkurundayız. Yeni boru parkuru. Hadi bakalım. Şu an için izliyorsunuz. İlk yarışan arabamız maalesef Renault Clio'ydu. Clio diskalifiye oldu eski efsane arabalardan. Ama Lada Samara'nın e, bitirebileceğini inanıyorum. Yani inanıyorum ama olur mu bilemem tabii. Bakacağız ve göreceğiz. Şu an için izliyorsunuz. Hop sakin. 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 Dikkatli bir şekilde güzel bir performans bekliyorum arkadaşlar. Demir Adam'dan Lada Samara güçlü bir araba. Bugün de bence eski bir efsane olduğunu ispatlaması lazım. Şu an iyi gidiyor. En azından ilk defa buraya kadar görebildik parkuru. Parkuru göremeyeceğiz diye korktum ha. Vallahi korktum.
Güzel, güzel. Şimdi düz bir yolumuz var. Biraz rampa aşağı, ardından tekrardan rampa çıkacağız. Daha sonra böyle kıvrıla kıvrıla aşağı doğru inmeye çalışacağız. Orası bayağı bir tehlikeli. Onu söyleyeyim. Yalnız sakin, sakin. Aşağı düştüğünüz an diskalifiye olursunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Lada Samara'yı izliyorsunuz şu an için. Bakalım nasıl bir performans izleyeceğiz, göreceğiz şu an. Dikkatli gitmesi lazım sadece ve kontrollü gitmesi lazım. Dikkat, sakin, aman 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 aşağı düşme sakın sakın sakın. Gördüğünüz gibi aşağı doğru kıvrıla kıvrıla döne döne iniyoruz arkadaşlar. Güzel bir yer, zorlu bir yer burası aslında. Yani böyle kolay görününe bakmayın. Araçlar düşecek çoğu aşağı bence. Şu an için artık uçtuktan sonra parkurun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Boru parkurunda ilk başarılı arabamız Lada Samara'ydı. <laughs> Of. Suya düşerseler sıkıntı olmaz ama buraya düşerseler daha güzel olur tabii ki. Ve Lada Samara'nın performansı gerçekten güzeldi. İyi bir performans izledik arkadaşlar. Güzel iş çıkardığını söylememe gerek yok sanırım. Şimdi Tofaş Kartal'ı izleyeceğiz. Örümcek kullanacak. Örümceğin performansı çok merak ediyorum ya. Gerçekten yani Tofaş ailesinin sevilen bir arabası biliyorsunuz Tofaş Kartal. E bugün de iyi bir şey yapmasını bekliyorum. Yani iyi bir performans gelir diye düşünüyorum. Ama hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu an için başladı. Boru parkuru devam ediyor. Haydi bakalım. Şu an Kartal biraz zorlanıyor mu sanki ne? Abi yavaş çıkıyor bayağı. Baksanıza bir yavaşlık var, bir ivmelenmesi düşük, hızı düşük. Bir bitiremeyeceğim diyor sanki bize gizli gizli. Ne dersiniz? Sanki öyle geliyor bana. Ama umarım parkuru bitirir. Şu an için Tofaş Kartal devam ediyor performansına. Sağ tarafa doğru dönüşü geldi. Dikkatli bir şekilde gitmesi lazım arkadaşlar. Bugün eski efsane arabaları boru parkurunda yarıştırıyoruz. Yeni boru parkuru. Daha önce bu parkura hiç gelmedik. Eski efsane arabalar bugün ilk kez kullandı burayı ve aman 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 aman. Zorluk seviyesi orta derecede. Onu da söylemem gerekirse zor değil, kolay değil ama orta seviyede bir boru parkuruyla karşınızdayım. Uzun zaman sonra boru parkurunu yeniledik. Bayağıdır yapmıyorduk yeni boru parkuru ve bugün de gelmiş oldu. Sık sık değiştirmeye çalışacağım. Siz de bana hatırlatın abi, mesela şöyle deyin. Ee, örnek veriyorum, merdiven parkuru. Bayağıdır bunu yapıyoruz. Yenisine gelmedik deyin, ben de bileyim en azından. Ben de unutuyorum. Bir sürü serimiz var biliyorsunuz. Hangisinde kaldık, hangi seriyi yapmadık uzun zamandır, hangisini yaptık unutabiliyorum. O yüzden sizlerden de destek ve bilgi bekliyorum arkadaşlar. Şu an Kartal'ı izliyorsunuz. Minik bir atlayış geldi. Artık buradan sonra bitirememe gibi bir ihtimal yok bana göre. Yani uçacak, bitecek. <laughs> Çok güzel bir performans. Kartal'ı tebrik etmek lazım. Yalnız neredeyse Allah çok kötü bir atlayış geldi. Suyun içine gidiyor sanırım. Kötü oha kaput da gitti.
Ve suyun dibine cumbullop girdik. Evet, biraz sıkıntı oldu ama e, parkuru bitirmesini bildi. Örümceği tebrik ederim. Tofaş Kartal da bitirdi parkuru. Lada Samara da bitirdi. İki tane arabamız bugün parkurda başarılıydı. Şimdi Baldi'ye bakacağız. Yine eski bir efsane araba arkadaşlar. Fiat Tempra. Çok sevilen, çok bilinen bir araba. Bakalım Tempra bugün Baldi ile neler yapacak? Sizce bitirir mi? Bence bitirir. Hadi bakalım. Şu an izliyorsunuz. Minik bir rampa yolumuz var. Ardından boruların üzerine geçe geçe parkuru bitirmeye çalışacak. Sadece dikkatli gitmesi lazım. Çünkü böyle borunun yanından giderse bakın bu şekilde aşağı kaydırıp düşebilir. Clio'yu hatırlayın mesela. Öyle yapmıştı. Yandan gitti, düştü. O yüzden kontrollü ve dikkatli gitmesi lazım. Şu an için devam ediyor Fiat Tempra. Sadece kontrollü gitmesi lazım. Tek istediğim o arkadaşlar. Aman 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 aman, bunu istemiyorum. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Hiç problem yok. Onu söyleyeyim. Dönüşleri falan gayet güzel dönüyor. Gayet iyi gidiyor. Tabii Baldi sonunu gösterebilecek mi bize parkurun? Göreceğiz. Şu an için güzel gidiyor. Tempra'yı izliyoruz. Aa, kaput da gitti. Evet. Bir kaputumuz daha uçtu. Bugün resmen hasar testi yapıyoruz. Clio'nun kaputu gitti. Kartal'ın gitti. Tempra'nın gitti. <laughs> Bütün arabaların kaputu uçuyor bugün. Kaput yarışması yapıyor sanki. Çok dikkatli gitmesi lazım. Dönüşleri biraz daha kontrollü. Dön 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 dön. Güzel güzel güzel. Bitirecek gibi gözüküyor ya. Yani herhalde bitirir gibi duruyor Tempra. Burayı da geçti. Artık buradan sonra diskalifiye çok çok düşük bir ihtimalle olabilir. Ama bence de olmayacak. Ve parkurun sonuna geldik. Fiat Tempra güzel bir performans seyrettirdi bize Baldi bugün arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üç tane arabamız bugün bitirdi mi? Yok, dört tane bitirdi herhalde. dört mü bitirdi? üçü burada. Ha, bir tanesi suyun içindeydi. Evet, suyun içindekini unuttuk. Bir tane de suyun içinde arabamız var. Yok, çıkardık mı onu ya? Kafam karıştı ya. üç tane bitirdi. Bir tane, tamam, yok yok onu çıkardık ya. Kafa gitti. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Şu an için devam edeceğiz Batman'le arkadaşlar. Skoda Favorite'i kullanacak. üç tane bitirdi. Bir tane diskalifiye var. Diskalifiyemiz Clio. Şu an Favorit izliyoruz. Ardından da Taunus'a bakacağız. Favorit'te ee, şöyle söyleyeyim, eski bir araç. Efsane bir araba ama e, bazı kişiler tarafından çok biliniyor. Ama herkesin bilmeyeceği bir araba. Ama tabii ki eski ve efsane dediğimiz zaman bence Skoda Favorit'i eklememiz lazım. Bilenler de var, bilmeyenler daha fazla ama bilenler de takipçilerimiz arasında bayağı da bir var. Yazıyorlar çünkü yorumlar. Abi Skoda Favorit gelsin. İşte geldi. <laughs> Hadi bakalım. Dikkatli bir şekilde. Şu an boru parkurunda heyecanla devam ediyor yarışmamız ve şu ana kadar bir tane diskalifiyemiz var. Hatırlatmam gerekirse o da Renault Clio'ydu biliyorsunuz. Kötü bir hata gelmişti. Onun dışında üç tane arabamız bugün başarılı. Şu an için beşinci araba Skoda Favorit yarışıyor. Sakin.
Dönüş güzel ve artık zorlu bölgeye doğru yavaş yavaş geliyoruz. Kıvrılarak aşağı ineceğiz. Orası biraz zorlu aslında. Bakmayın bugün rahat bitiriyorlar ama aslında zor bir yer orası. Yani ilerleyen zamanlarda orada yarışanlarda göreceksiniz. Orada çok düşen olacak. Ama şimdilik bence çok güzel gidiyorlar. Yani eski ve efsane olduklarını ispatlıyor bugün arabalarımız. Sadece dikkatli gitmeleri lazım. Tek istediğim o. Dikkat. Burası problem işte. Burada diskalifiye gelebilir. O yüzden dikkatli gitmesi lazım. Kontrollü gitmesi lazım. Dönüşler şöyle yandan yandan dön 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 dön. Güzel. Güzel. Biraz daha dön. Biraz daha dön. Dön aşağı. Dön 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 dön. Abi dön birazcık daha. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Dön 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 dön. Güzel. Şu an için gayet güzel gidiyor. Skoda Favorit arkadaşlar. Performansı gayet iyi. Atlayışa bakacağız tabii ki. Bakacağız. Bakacağız. Ve şimdi geldi. Yalnız aynı kartal gibi uçtu. Uçamadı daha doğrusu. Kartal gibi, kartal böyle mi uçar? Ve suyun dibindeyiz. <laughs> Evet, başarılı. Güzel bir performans ama suyun içine düştü. Hiç sıkıntı değil. Önemli olan parkuru bitirmesiydi. Skoda Favorit'ten de başarı geldi. Son arabamıza bakalım mı? Taunus gelecek. Recep abi şu an için direkt başlayacak gibi gözüküyor. Arabanın içini bir gösteriyor. Eski bir araba arkadaşlar. Bayağı bir eski. Yani ta yetmişlerin mi seksenlerin mi öyle bir şeyin aracı yani. Çok eski bir araba. Ama Recep abi bugün bence iyi bir iş çıkarır. Recep abi izliyoruz arkadaşlar şu an için. Dikkatli gitmesi lazım. Şu ana kadar dört tane eski efsane arabamız boru parkurunda başarılıydı. Bir tane diskalifiye ve bir de Recep abi izliyoruz şu an için. Oo, güzel döndü ha. İyi döndü, iyi, iyi, sıkıntı yok. Gayet başarılı. Sadece dikkatli gitmesi lazım arkadaşlar. Dikkatli gitmesi lazım. Dikkat. Güzel. Dön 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 dön. Gayet iyi. İyi gidiyor Recep abi ha. Böyle giderse başarı gelir, ben size söyleyeyim yani. Dönüşte falan gayet başarılı. Dön abi. Güzel. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Son bir dönüş. Buradan sonra biraz zorlu bölge başlayacak. Haberiniz olsun. Oralarda problem yaşayabiliriz. Ya abi yaşayabiliriz demeye kalmadı. Adam direkt kaydırdı, düştü aşağıya. Recep abi Ford Taunus'ta bitirir artık burayı ya. Maalesef diskalifiye geldi. Renault Clio'dan sonra Ford Taunus'ta bugün yeni boru parkurunda başarısız oldu. İki başarısız, dört başarılı. Gayet iyi bir performans diyebilirim eski efsane arabalar için. yüzde elliden fazla başarılı var. Güzeldi, güzel. Hadi bakalım. Favori arabanızı bekliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.